Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir güne yine merada gözümüzü açtık. Yaz gibi olmuyor. Biraz geç çıkıyoruz. Hava soğuk. Sabah çiğ oluyor. Bugün bir kuzumuz oldu. Kuzular geç kaldığını söylemiştim. Tek tük merada da çayır kalkmaya başladı. Koyunlarımızı yayıyoruz. Dün bir bilgi aktarmıştım. Bugün de topallıkla bir ilgili bir bilgi aktaracağım sizlere. Irmak kenarı. Güzel bir manzara. Şuraya bir hayme yapmayı düşünüyorum. Yüksek olacak. Şurayı biraz indireceğim. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Eski haymemin yeri de burasıydı. Şöyle geldiğimde söğüt yıkıldı. Söğüt'e çakmıştım. Söğüt yıkıldı. Tabi hayme de yıkıldı. Güzel bir yerdi. Ama yenisini yapacağız. İnşallah ilerleyen günlerde onu da başlayacağım. Topallıkla ilgili arkadaşlar, koyun topallığı iğnelerle bazen geçmiyor. Beyazlığa vuruluyor, kırmızılığa vuruluyor. Olmuyor ama onu iki tırnak arasında, iki tırnağın üstünde bir e, delik var. O derinin hava alma yeri diyelim. Onun içinde bir zar var. Kibrit çöpü genişliğinde bir kare yapıyoruz. Karga burun penseyle onu çekiyoruz. Ondan sonra bir sprey sıkıyoruz. Spreyden sonra bırakıyoruz. Bir daha o ayak topallı olmuyor. Bir daha o ayak topallamıyor. Böyle bir bilgi. Hiç iğnelere para vermeyin. Böyle bilgiler aktaracağım sizlere. Koyunların genel durumu iyi. Hayvanlar çayırı yerince biraz daha değişiyor. Cemrelerin düşmesiyle ovada yeşilliğin artacağını düşünüyoruz. Koyun da fazla köyümüzde ama bakacağız ilerleyen günlerde durum vaziyet ne gösterecek hep birlikte göreceğiz inşallah.
Gebeliklerin geç kalması, benim koyunlarımın genç olması, hep bunlar hava iklimlerinin değişir etkenlik göstermesi. Bunlar önemli faktörler tabii. Ama kuzulama geç kaldı. Kurbana yetişir mi? Bekleyeceğiz, göreceğiz diyorum. Evet. İleride buralara holta da atacağım. Yılan balık, gelebcin, yayın dediğimiz ondan da çıkacak. Bunları sizinle paylaşacağım. Eskiden bu ırmak bu kadar derin değildi. İki kere devlet su işleri burada bir temizlik yaptı. Ağaçları söktüler falan. Irmak genişledi. Karşıları görüyorsunuz kepti. Bizden tarafa kepme olan yerler de var. Ee, yalnız e, dubalar çalışıyordu. Kum ocağından kum alan makinalar ırmağın maalesef ki bu kadar derin olmasına sebebiyet verdi. Bu da doğanın dengesini bozdu diyorum. Şimdi ırmak on metre aşağıdan akıyor. Benim çocukluk yıllarımda traktörle girilir çıkılırdı bu ırmağın içine. Doğa maalesef insanoğlu eliyle doğayı yok ediyor. Kuzularımız oynuyorlar. Analı kuzu yarda oynar, anasız kuzu yerde oynar diyoruz. Çekimlerimizi yapıyoruz, bakımlarımızı yapıyoruz. Yolumuza bakıyoruz. İşe girecek arkadaşlara, merak edenlere bol kazançlı, bereketli günler diliyorum. Seneler diliyorum. iki bin yirmi maalesef hastalık yılı oldu. iki bin yirmide e, çok insanın işi sekteye uğradı. İnşallah öyle bir şey olmaz bundan sonra da diyoruz. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin diyoruz.
Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın diyoruz. Şu an için e, gebe sayımızda da bir on üzeri kaldı. Onlar da ilerleyen günlerde inşallah sağlıklı bir şekilde doğumlarını gerçekleştirecekler. Bakacağız. Hoşça kalın, yabanda kalın, Yamanla kalın diyorum. Bir dahaki yayınlarımda görüşmek üzere.